Selam herkese. Beni şu an izleyen herkese. Evet, bugün saç dip boyası yaptıracağım. Kuaföre gideceğim. Saç diplerim geldi. Şu beyazlarımı, yani beyazlarım var saçlarımda, aralarda beyazlar var. Onlar tam şekilde bu aralar kapatamıyorum. Özellikle palette boya kullanıyorum. Palette boya dediğim gibi çok yeterli olmayan bir boya. Saç diplerimde beyazlıklar oldu ve tamamen kapatmıyor. O yüzden kuaföre gideceğim. Bakalım sonuç ne olacak. Hep birlikte göreceğiz. Hadi kuaföre gidelim.
Benim saçlarım güzeldi. Ben niye öyle bir şey yaptırdım? Ben niye saçımı yaptırdım? Bunlar değişikliği yaptırdı da iyi oldu diye. Güzel güzel. Kulaklığın orada geleceğim herhalde. Kulaklığın.